Türkiye'de yargı sistemine önemli değişiklikler getirecek olan sekizinci Yargı paketi, mahkumlara af yasası konusunu da ele alıyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, paketin taslak aşamasında olduğunu ve yakın zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacağını açıkladı. Bakan Tunç'un yaptığı açıklamalara göre, sekizinci Yargı paketi, ceza hukukundaki önemli meseleleri ele alacak ve adalet sisteminin daha etkin ve adil bir şekilde işlemesine katkı sağlamayı hedefleyecek. Bu çerçevede, af yasası ve infaz düzenlemeleri gibi konular da paketin içeriğinde yer alacak. Özellikle mahkumlara yönelik af yasasıyla ilgili beklentilerin yüksek olduğu bir dönemde, sekizinci Yargı paketinin neler getireceği merak konusu. Ancak, taslak aşamasında olan çalışmanın ayrıntıları henüz netlik kazanmış değil. Bakan Tunç, paketin meclise sunulmasıyla birlikte milletvekillerinin görüşlerine açılacağını belirtti. Paketin içeriğiyle ilgili olarak ceza hukuku, infaz düzenlemeleri, denetimli serbestlik gibi konularda yapılacak değişikliklerin yanı sıra mahkumlara af sağlayacak düzenlemelerin olup olmayacağı da önemli bir soru işareti. Kamuoyu, mahkumlara yönelik af yasasıyla ilgili gelecek haberleri ve paketin detaylarını beklerken, adalet sistemiyle ilgili yapılacak bu önemli değişiklikleri yakından takip etmeye devam ediyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sekizinci Yargı paketi ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Tunç, paketin meclise sunulmasının ardından seçim takvimi nedeniyle hızlı bir şekilde değerlendirileceğini belirtti. Takvim çok uzamaz. Seçim takvimi içerisindeyiz şu anda ama meclis seçim için tatile ayrılmadan, ara vermeden, Şubat sonu gibi, Mart'a kalmaz, Şubat ortaları gibi mecliste görüşülür ifadelerini kullandı. Bu açıklama, sekizinci Yargı paketinin önemli değişiklikleri içeren bir taslak olması ve hükümetin paketi meclis gündemine hızlı bir şekilde taşıma kararıyla uyumlu bir şekilde gerçekleşiyor. Adalet Bakanı'nın verdiği bilgilere göre, meclis görüşmeleri Şubat sonu gibi başlayacak ve paketin yasalaşması için sürecin hızlı bir şekilde tamamlanması planlanıyor. Paketin içeriği hakkında daha önce yapılan açıklamalarda, ceza hukukundaki düzenlemeler, infaz süreleri, denetimli serbestlik gibi konularda değişikliklerin olacağı belirtilmişti. Ayrıca, toplumda cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik düzenlemelerinde, paketin öncelikli hedefleri arasında yer aldığı ifade edilmişti. Yargı paketinin meclis gündemine gelmesiyle birlikte, Türkiye'de yargı sistemine yönelik önemli reformların hayata geçirilmesi ve adaletin daha etkin bir şekilde işlemesi konusundaki beklentilerin karşılanması amaçlanıyor. Meclis görüşmelerinin başlamasıyla birlikte, paketin detayları ve içeriği daha da netlik kazanacak. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türkiye'de önemli değişiklikler getirecek olan sekizinci Yargı paketi hakkında açıklamalarda bulundu. Bakan Tunç, paketin henüz taslak aşamasında olduğunu ve bu taslağın yakın zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi, sunulacağını belirtti. Bu yeni yargı paketi, hükümetin yargı sistemine yönelik yapısal değişiklikleri içermesi bakımından büyük öneme sahiptir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, paketin detaylarına ilişkin olarak, taslak aşamasındaki çalışmaların devam ettiğini ve milletvekillerine sunulmadan önce üzerinde titizlikle çalışıldığını ifade etti. Yargı paketinin içeriğiyle ilgili daha önce yapılan açıklamalarda, ceza hukuku, infaz düzenlemeleri, denetimli serbestlik gibi alanlarda önemli değişikliklerin yer alacağı belirtilmişti. Ayrıca, paketin adalet sisteminin etkinliğini artırmaya yönelik düzenlemeler içereceği vurgulanmıştı. Paketin T B M M'ye sunulmasının ardından, milletvekillerinin görüşleri doğrultusunda taslak üzerinde değişiklikler yapılabilir. Meclis görüşmeleri sırasında paketin detayları netleşecek ve yargı sistemi üzerinde yapılacak değişiklikler daha net bir şekilde ortaya çıkacaktır. sekizinci Yargı Paketi'nin yasalaşmasıyla birlikte, Türkiye'de adalet sisteminde önemli adımlar atılması beklenmektedir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sekizinci Yargı Paketi'nin takvimine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Tunç, seçim takvimine dikkat çekerek, paketin meclis görüşmelerine ilişkin bir takvim belirledi. Takvim çok uzamaz. Seçim takvimi içerisindeyiz şu anda ama meclis seçim için tatile ayrılmadan, ara vermeden, Şubat sonu gibi, Mart'a kalmaz, Şubat ortaları gibi mecliste görüşülür. Diyen Bakan Tunç, paketin önemli değişiklikleri içermesi nedeniyle bu sürecin hızlı bir şekilde ilerleyeceğini ifade etti. Bu açıklamalar, sekizinci Yargı paketinin Türkiye genelinde beklenen yargı reformlarını içerecek önemli düzenlemeler içermesi ve seçim takvimine uygun bir şekilde ele alınacak olması bakımından büyük önem taşımaktadır. Bakan Tunç'un ifadesine göre, paketin Şubat sonu gibi mecliste görüşülmesi beklenmektedir. Meclis görüşmeleri sırasında paketin detayları ve içeriği üzerinde milletvekillerinin yapacakları değerlendirmeler ve önergeler, nihai şeklini almasına katkı sağlayacaktır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un ifadelerine göre, sekizinci Yargı Paketi toplumda yaygın olan cezasızlık algısını ortadan kaldırmayı hedeflemektedir. Bu doğrultuda paket içinde yer alan düzenlemeler, özellikle ceza alan kişilerin koşullu salıverme ve denetimli serbestlik sürelerine oran getirilmesini amaçlamaktadır. Bakan Tunç'un açıklamalarına göre, paketin amacı, örneğin iki yıl ceza alan bir kişinin, bir yıl sonra koşullu salıverme süresi dolduğunda denetimli serbestlik süresinin en az yüzde kırkını infaz etmesini sağlamaktır. Bu düzenleme ile ceza alan kişilerin belirli bir oranını cezaevinde geçirmeleri hedeflenmektedir. Bu durum, özellikle cezası iki yılın altında olan suçlarda suç işledi, yanına kar kaldı şeklinde algı oluşumunu engellemeyi amaçlamaktadır.
sekizinci Yargı Paketi'nin içeriğindeki bu düzenleme, toplumda adalet algısını güçlendirmeyi ve cezasızlık izlenimi yaratmamayı amaçlamaktadır. Ancak, paketin detayları ve meclisteki görüşmeler sonucunda bu düzenleme üzerinde değişiklikler yaşanabilir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik düzenlemeleri içeren sekizinci Yargı Paketi'ni kamuoyuna açıklarken önemli detaylara değindi. Tunç, özellikle ceza alan kişilerin cezaevinde geçirdikleri sürelerle ilgili yeni bir düzenleme getirilmesini önerdi. Bakan Tunç'un açıklamalarına göre, yeni düzenleme ile bir yıl ceza alan kişinin altı aylık koşullu salıverme oranının sadece beşte birlik kısmının denetimli serbestlik olmasını hedefliyorlar. Bu durum, cezası olan kişilerin daha uzun süre cezaevinde kalmasını sağlamayı amaçlamaktadır. Bakan Tunç, bu önerinin taslakta yer aldığını ve milletvekillerinin takdirine bıraktıklarını belirtiyor. Bu öneri, ceza adaleti sistemindeki denetimli serbestlik uygulamasına getirilecek yeni bir oranla ceza alan kişilerin cezaevinde geçirdikleri süreyi artırmayı amaçlamaktadır. Taslak, milletvekillerinin değerlendirmeleri ve yapılacak müzakereler sonucunda nihai halini alacaktır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yargı sistemine ilişkin önemli düzenlemeler içeren sekizinci Yargı Paketi'nde temyiz sürelerine yönelik değişikliklerin yer alacağını açıkladı. Mevcut sistemde iş, hukuk, ceza mahkemelerinde farklı temyiz ve itiraz süreleri bulunduğunu belirten Tunç, bu durumun ortadan kalkması için yeni bir düzenleme yapacaklarını ifade etti. Taslakta yer alan düzenleme ile birlikte artık bütün davalarda itiraz ve temyiz sürelerinin standart hale getirileceğini belirten Bakan Tunç, artık bu sorular da ortadan kalkmış olacak. Tek bir yanıt olacak. İki hafta. Bütün davalarda itiraz ve temyizde süre iki hafta olacak. Diyoruz ki, tebliğden itibaren başlasın süre ve iki hafta içinde temyiz edebilsin, şeklinde konuştu. Bu düzenleme, yargı süreçlerinin daha hızlı ve etkin bir şekilde işlemesini amaçlayarak temyiz sürelerini standartlaştırmayı hedefliyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yeni yargı paketi kapsamında Anayasa Mahkemesi'nin, A Y M, pilot kararı doğrultusunda makul sürede yargılama yapılmadığı iddialarıyla ilgili başvurular için Tazminat Komisyonu'nun kurulacağını açıkladı. A Y M'nin iptal ettiği bazı usul düzenlemelerine ilişkin de yeni yargı paketinde düzenlemelerin yer alacağını ifade etti. Bu adım, yargı sistemini daha etkin ve hızlı hale getirmeyi hedefleyen bir strateji olarak değerlendirilebilir. Yargı süreçlerindeki gecikmeler ve makul sürede yargılama hakkının ihlali iddialarının daha etkin bir şekilde değerlendirilmesini sağlayacak olan Tazminat Komisyonu, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına paralel olarak adli süreçlerin daha adaletli ve hızlı bir şekilde işlemesine katkı sağlayacaktır.